Arkadaşlar merhaba. Yine bir teyp tamir videosuyla beraberiz. Şimdi bu videoda gösterecek olduğum şey arkadaşlar, nasıl tamir edilir gibi şeyler değil. Sadece şu entegre yerine hangi entegrelere kullanabilirsiniz onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi bu gördüğünüz entegre arkadaşlar Pioneer'ın kendi orijinali PAL 007 E kodlu entegresi. Ses entegresi arkadaşlar bu. Ses çıkış entegresi. Bu entegrenin yerine eğer bunun aynısını bulamıyorsanız PAL 007E bulabilirsiniz. Yalnız bu şekilde üzerinde Pioneer yazısı olmaz. Yani orijinal değil. Yan sanayi bir entegre almış olursunuz. Bunun yerine eğer bu entegreyi bulamıyorsanız kullanabileceğiniz birkaç tane farklı entegre çeşidi mevcut. Bunlardan bir tanesi şurada gördüğünüz, şöyle kodunu okutmaya çalışacağım. TDA 7388 arkadaşlar, görüyorsunuz. ST firmasının üretmiş olduğu TDA 7388. Bu Pioneer cihazlara uyuyor arkadaşlar. Tabi bunları bu şekilde değerlendirmemek lazım. Şimdi her ayak yapısı aynı diye birebir aynı olmuyor. Bunu bilin. Bunların data sheet'ine bakmanız gerekiyor. Yani fabrika bilgi kağıdına bakmanız gerekiyor. Bilgi kağıdında buralardaki pin sıralaması bununla aynı olması gerekiyor. Yani örnek veriyorum. Bunun en soldaki ayağı GND ise buradaki entegrenin de en soldaki ayağının GND olması lazım. En sağdaki ayağı 12 volt giriş ise bunun da en sağdaki ayağının 12 volt giriş olması gerekli. Bunların arkadaşlar pin yapıları birebir aynı. O yüzden bu entegreyi bulamıyorsanız, PAL 07E'yi bulamıyorsanız TDA 7388 kullanabilirsiniz. Bunların tek farkı arkadaşlar, bu 40 wattlık bir, pardon 50 wattlık bir entegre, 4x50. Bu 4x40 arkadaşlar. Yani 10 watt daha düşük bir entegre bu. Fakat çalışıyor, çalıştırıyor bunu. Bunu ben daha önce birkaç farklı cihazda kullandım. Mesela şu şekilde, bu da aynı şekilde bir Pioneer ses çıkış kısmı yanıktı. Bakın 4x50. Gördünüz mü? MOSFET diyor 4x50. 50 wattlık bir ses entegresine sahip. O da bu arkadaşlar. Biz bunun yerine TDA 7388 koyarak 40 watt'a düşürmüş olduk.
Çok aman aman bir fark yaratır mı? Yaratmaz. Zaten günümüzde şu an bu kolonlardan çok fazla ses alan yok. Genelde amfi kullanıyor insanlar. Eğer amfi kullanmayacak da buradaki entegreden kullanacaksanız, yani normal şundan aldığınız sesin 1-2 tık daha düşüğünü alıyorsunuz. Ama sonuç itibariyle bu cihazınız çalışıyor arkadaşlar. Yani bu entegre kısa devreye düştüğü zaman bu cihaz açılamayabiliyor. Daha önceki Pioneer Tape tamiri videomda da mevcut. Ses çıkış entegresi arızalıydı ve cihaz açılmıyordu. Entegreyi değiştirdikten sonra cihaz açıldı. Bunda da aynı şekilde kendi entegrelerini bulamıyorsanız yerine muadil entegreler kullanabilirsiniz. Bunun haricinde nasıl bir entegre kullanabilirsiniz? Mesela örnek veriyorum. Bu PAL çift 07E, bakın. PAL çift 07E bundan sökülme. Yerine koymuş olduğum ST'nin 7388 kodlu entegresi. Burada da bakın, bunda da aynı şekilde Pioneer'ın şu an kodunu hatırlamıyorum. Bir entegresi mevcuttu. Ses çıkışı aynı şekilde arızalıydı. Buradan kısa devre yapmış. Ses çıkışları arızalıydı. Onun yerine de şu entegreyi kullandım. Burada fotoğrafını çekmiştim. Bakın. ST firmasının PAL 011A. Gördünüz mü? Hemen hemen aynı entegreler arkadaşlar. Yani birebir aynısını bulamıyorsanız muadil entegreleri kullanabilirsiniz. Ama bunları da dediğim gibi kullanabilmek için mutlaka datasheet'lerine bakmanız gerekiyor. Yani iki entegrenin de datasheet'inde buralardaki pin sıralaması aynı olmak zorunda. Örnek veriyorum, bunun 11. ayağı ses çıkışıysa bunun da 11. ayağının ses çıkışı olmak zorunda. Yoksa bunlar birbirine uymaz ve cihazınız çalışmaz veya ileriki kısımlarda farklı bir arızaya sebep olabilir. O yüzden kullanacağınız entegrenin datasheet'ini bulun. Datasheet'inden karşılaştırma yapın. Eğer pin sıralaması, ayak yapısı aynıysa kullanabilirsiniz. Hani örnek buradaki gibi mesela bu 50 wattlık bir entegre, bu 40 wattlık bir entegre. Bu kadar bir fark olabilir. Hani ses çıkışlarında fark olabilir. O sorun yaratmaz. Çalıştıracaktır. Ki bu da aynı şekilde topladıktan sonra bu cihazla çalışacak. Bir problem yok. Çünkü daha önce taktığım entegrelerden birisi bu. Sizlere de bunun bilgisini vermek istedim. Hani elinizdeki cihazlara aynı entegreleri birebir kullanmak zorunda değilsiniz. Bulamıyorsanız, eğer mesela bu entegreyi bulamıyorsanız bunun yerine bunu kullanın. Veya buradaki örnek veriyorum anahtarlama switch mode entegresini bulamıyorsanız bunun yerine farklı bir anahtarlama switch mode entegresi kullanabilirsiniz gibi gibi. Fakat dediğim gibi mutlaka datasheet'lerinde pin sıralaması aynı olmak zorunda. Yani bunun yaptığı işi takacağınız entegrenin de yapıyor olması lazım. Yoksa cihazınız çalışmayacaktır. Tamiriniz başarısız olacaktır.
Bununla alakalı küçük bir bilgilendirme videosu olsun istedim arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olur. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.